Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt ip kullanarak hazırladığım görmüş olduğunuz çantanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelimde kağıt ip kullandım. Yaklaşık üç yüz gram kadar kağıt ip almanız yeterli olacaktır. Bu şekilde astarlı ve mıknatıslı. Çantamızın ölçülerini de paylaşmak istiyorum. Yan genişlik yaklaşık kırk santim. Çantamızın yüksekliği de şöyle otuz santim civarında oldu. Buradaki boyutlar ipinizin incelik kalınlık durumuna göre, el örgünüzün sıkı ya da gevşek olmasına göre bir miktar değişkenlik gösterebilir. Bu şekilde gösterdikten sonra şimdi hep birlikte çantamızın yapımına geçelim. Şimdi tabanımızın yapımına başlayalım. Kullandığım ipim kağıt ip. Çile halinde aldıktan sonra bu şekilde yumak haline getiriyorum ve yumuşatma işlemi uygulamıyorum. Kullandığım tığımda altı numara üç buçuk milimlik tığ kullanacağım. Şimdi bu yapmış olduğum ölçülerde, verdiğim ölçülerde sadece bu model için değil, farklı birçok plaj çantası için de yapabilirsiniz. Bu verdiğim sayıları kullanarak yaklaşık plaj çantamızın yukarıya doğru, gövde kısmına doğru uzadıkça genişliği kırk santim civarında olacak. Çok aşırı büyük değil, küçük de değil. İdeal olduğunu düşünüyorum kırk santim genişlik. Şimdi zincir çekerek başlayalım. İlk defa başlayacak olanlar varsa detaylı anlatıyorum. Tığımın üzerinden ipimi bir tur döndürdüm. İlmek aldım, içinden geçirdim. Birinci zincirim. İlmek aldım, içinden geçirdim. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde toplamda kırk beş tane zincirimizi hazırlayalım. kırk beş tane zincir çektik. Bu verdiğim sayılarla yaklaşık kırk santim genişliğinde bir çanta olacak dedim. Ama sizin el ölçünüze göre birkaç santim farklılıklarda gösterebilir. kırk beş tane zincirimizi çektik. En son yaptığım zincirin bir gerisindeki zincir boşluğundan sık iğnemizi yaparak ilk başladığımız noktaya gideceğiz. Bir gerideki zincir boşluğu, sık iğne yapıyorum. Çok gevşek de değil, şöyle çok yukarıdan da değil, çok dipten de değil. İlmeğimi hafifçe tığımla eşit seviyeye getirmeye çalışıyorum. Bir gerideki zincir boşluğumuzdan kırk beş zincir çektik. kırk dört tane bu şekilde sık iğnemizi oluşturuyoruz. kırk dördüncü sık iğnemi yaptığım noktaya, yani ilk zincir çekerek başladığımız noktanın içine şu noktaya iki tane daha yapıyorum. Aynı boşluğun içinde üç tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bu şekilde köşe dönüşünü sağlıyoruz.
Şimdi yaptığımız sık iğnelerle karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde sık iğneleri yapıyoruz. Zaten boşluk kısmı belli. Bu kısımdan ve kısa kalan ipimi de tığımın üzerinde olacak, örgümün altında gizlenmesi için sökülmesin ve güzel temiz bir görüntü oluşsun. Karşılıklı sık iğne yaptığımız noktanın karşısına tekrar sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde diğer köşeye kadar ilerleyeceğiz. Şöyle bakarsak köşe kısmına üç tane sık iğne yaptık. Şöyle hep karşılıklı sık iğnelerle birbirine denk gelecek şekilde sık iğneler yapıyoruz. Diğer köşe kısmına kadar geliyoruz. Videoyu atlamadan seyrederseniz tüm püf noktalarını videonun içerisinde paylaşıyor olacağım. Aklınız karışmadan çok kolay bir şekilde dikdörtgen tabanımızı oluşturacağız. Şimdi diğer köşeye geldik. Bu kısım çok önemli. Şurası zincirden sonra ilk sık iğne başladığım nokta. Burası bu köşe kısmı. Şurada bakın delik olarak görünen kısım ilk sık iğneme başladığım noktam. Şimdi bu kısma geldiğimizde nasıl yapıyoruz? Şuradaki en son sık iğnemi batacağım noktaya üç tane batıyorum. bir, iki, üç tane battım. Ve zincirden sonra ilk başladığımız sık iğne dediğim nokta şu nokta. Bunun tepe noktasından şöyle tepe noktasından tığımı geçirdim. Buraya da üç tane sık iğne yapıyorum. Yani bu köşede toplam altı tane yapıyoruz. Ve dikdörtgen tabanımızın şimdi küçük olduğu için çok anlaşılmadı. Sıra sayısı arttıkça daha net anlaşılacak. En son kısma üç sık iğne yaptım. İlk başladığım sık iğnenin tepe noktasına üç tane sık iğne yaptım. üç sık iğne, üç sık iğne şeklinde oluştu. Bundan sonra ara kısımlarda hiçbir zaman arttırma yapmıyoruz. Hiçbir sayıda, sadece köşelerde arttırma yapacağız. Tepe noktasından sık iğnemi yapıyorum. Tepe noktasından sık iğne. Bu şekilde birer tane sık iğnelerimizi yaparak diğer köşeye kadar ilerleyelim. Şöyle bakın, dikdörtgen tabanımız şu şekilde ve şu şekilde ilerlemiş olacak. Şimdi diğer köşe kısmına geldik. Bu noktada yine çok önemli. Şurada köşe dönüşünü yaparken aynı noktaya bir, iki, üç tane, şuradaki aynı deliğe üç tane sık iğne yaptığımız kısma geldik. Burada ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. İkinci tepe noktasına atlıyoruz. Üçüncü tepe noktasından tekrar üç tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde burada da toplam altı sık iğne yaparak Köşeleri iki tane köşeyi oluşturmuş olacağız. Arada bir tane atladık, iki tane köşeyi yaptık. Aradaki tepe noktalarından yine birer tane sık iğne yaparak diğer kısma kadar gidiyoruz. Birleştirme yeri yapmıyoruz. Döne döne örüyoruz. Tüm detaylarını e, videonun içinde sizinle paylaşıyor olacağım. En önemli iki köşeyi bu şekilde tamamlamış olduk. Bu şekilde diğer kısma, diğer köşeye kadar ilerleyelim. Diğer köşeye geldik. Örgümüzü yaptıkça elimizle şöyle açtırarak düzleştiriyoruz. Kağıt iplerde her zaman bu işlemi yapacağız. Şimdi köşelerimiz artık daha da net belirginleşecek. Şu noktaya üç tane aynı deliğin içine üç tane battığım sık iğne yaptığım kısma geldim. Burada şimdi ilk birinci sık iğnemizi şöyle tekrar göstereyim. Birinci sık iğneme bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğnenin tepe noktasından üç tane sık iğne yapacağım. Aynı deliğin içine iki, üç tane sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnenin tepe noktasından bir tane sık iğne yaptım. Şimdi hemen yanında tekrar aynı noktaya üç tane battığımız sık iğneye geldik. Burada da birinci sık iğnenin tepe noktasından bir tane, ikinci sık iğnenin tepe noktasından üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç sık iğne ve üçüncü sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Arada kalan tepe noktalarına hep birer tane sık iğne yaparak ilerleteceğiz. Şöyle elimizle yine düzleştiriyoruz. Bu şekilde dikdörtgen e, tabanımızın dikdörtgen kısmı ilerlemiş olacak. Şimdi birkaç sıra daha yaptıkça aynı e, şekilde büyüdükçe daha net anlaşılacak. Mantık hep bu şekilde aynı. Bundan sonra yapacağımız işlemler böyle. Tekrar tek e, birer tane sık iğneleri yapalım. Diğer köşeye gelelim. Tekrar diğer köşeye geldik. Birleştirme yapmadığımız için döne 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 örüyoruz. Köşede aynı battığım üç noktadan birinci sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne, ikinci sık iğnenin tepe noktasına bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Üçüncüsüne bir tane sık iğne yapıyorum. Bu arada e, sıramız büyüdükçe şu arada tek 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 tek, yani şu köşe kısmına gelene kadar battığımız tekler artacak. Onların hepsini anlatacağım. Diğer üçlü köşeye gelene kadar aradaki kısımlara hep tek olarak batıyoruz. Üçlü köşeye geldiğimizde bakın bir, iki ve üç. Üçüncünün ilk tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. İkinci tepe noktasına üç sık iğne, iki, üç sık iğne ve üçüncü tepe noktasına da bir tane sık iğne yaptım. Aradaki tepe noktalarına birer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Şimdi yine köşeyi şöyle elimizle düzeltirsek, şurada şu üçlü battığım, aynı deliğe battığım üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Şu arada da iki köşenin arasında da iki tane tek var. iki, dört, altı, sekiz şeklinde buradaki tekler devam edecek. Şu, e, köşedeki üçlünün birincisine bir tane, ikincisine üç tane, üçüncüsüne bir tane, bir tane, bir tane. Diğer köşeye geldik. Bir tane, köşeye üç tane, ikincisine yani ikinci sık iğnenin tepe noktasına üç tane, diğerine bir tane. <clears throat> Aradaki sık iğneleri yine birer tane yaparak diğer köşeye gelelim. Şimdi tekrar diğer köşeye geldik. Köşedeki battığımız üçlünün birinci tepe noktasına bir sık iğne, ikinci tepe noktasına bir, iki, üç sık iğne, üçüncü tepe noktasına bir tane sık iğne. Aradaki tepe noktalarına birer tane, üçlülere gelene kadar birer tane batıyoruz. Bakın tekrar aynı noktadaki üçlü, e, sık iğnelere geldik. Burada da yine birincisine bir taneden başlıyoruz. İkincisine üç tane, bir, iki, üç. Diğer noktaya bir tane, aradaki tepe noktalarına bir tane. Yani tabanımızın oluşma mantığı bu şekilde. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Elimizle yine düzeltiyoruz. Şimdi şöyle köşedeki üçlülerin arasına bakarsak bir alt sırada iki tane tek sık iğnemiz vardı. Köşedeki üçlümüz bir, iki, üç, dört tane tek var ve aynı noktaya battığımız üçlü. Bu şekilde iki, dört, bir sonraki sırada altı olacak. sekiz, on. Ben yedi sıra olana kadar yapacağım. Siz dilediğiniz taban ölçüsüne gelene kadar aynı mantıkla döne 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 döne, e, dikdörtgen tabanımızı oluşturalım. Umarım anlaşılmıştır. Taban sıramı bu şekilde tamamladım. Ütü yapmadım. Eğer sizin elinizdekinde marullanma oluştuysa tersinden buharlı ütüyle ütü de yapabilirsiniz. Şimdi ölçüyü paylaşmak istiyorum. Şöyle uzunluk otuz dört otuz beş santim kadar. Yan genişlikte yaklaşık dokuz buçuk on santim civarında diyebiliriz. Buradaki ölçüler sizin elinizin sıkı ya da gevşek olmasına göre, ipinizin ince ya da kalın olmasına göre değişecektir. Bu ölçü benim için yeterli oldu. Şimdi en son hangi kısımda bitiş yapıyoruz? Şurası bakın şöyle motiflerin sağlı sollu olduğu kısım.
Orta zincir çektiğimiz nokta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altta da eşit olmalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra birbirine eşit. Şu ara noktalardan da bakarsak köşedeki çift yaptıklarımızın arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane tek yaptım. Karşıda da aynı sayı olmalı ki dengeli bir dikdörtgen taban elde etmiş olalım. Çift yaptığımız nokta burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ve diğer köşedeki çiftim. Tüm sayılar eşit. Peki burada bitiş kısmında çiftimizin birincisine bir tane yapıyoruz. İkincisine üç tane artık yapmıyoruz. Bu noktada bitiriyoruz. İlk köşedeki çiftimizin birincisine bir tane yaptık. Tabanımızı bu şekilde bitirdik. Şimdi çantamızın motif kısmına geçiyoruz. Bu noktada sadece bu çanta için değil, farklı birçok çanta için de aynı dikdörtgen taban yapımını kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle üst kanadını ve içten şu ikili, umarım anlaşılır kamerada, şöyle iki kısmını tığımdan alıyorum. Sık iğne yapmaya başlıyorum. Sadece şunu alırsak, sol üst kanadını alırsak şöyle e, şu kısımda örgümüzde açılma boşluk kısmı olabilir. O yüzden şöyle içten yatay görünen kısmı da tığıma alıyorum. Her ikisini birden bu şekilde açılma olmadan tüm etrafını daha sıkı bir şekilde, bakın tek bir taneye aldım ve içten şu hemen yanındaki tek çizgi olan görüntüyü de aldım. Tüm etrafını bu şekilde dolanıyoruz. Artık arttırma yapmıyoruz. E, dikdörtgen tabanımızı elde etmiş olduk. Köşelerde hiç arttırma yapmadan tüm etrafına birer tane yaparak başlangıç noktasına gelelim. Şimdi bir sıra etrafından dolanarak geldik. Bu noktada hemen yukarıya doğru genişlemeyecek, yani yukarıya doğru yükselmeyecek. Birkaç sıra daha ördükten sonra artık genişleme yapmayacağı için yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Şimdi burada dilerseniz direkt hemen önümüze gelen ilk sıra tepe noktasından sık iğne yaparak dönerek de örebilirsiniz. Gizli birleştirme yaparak ben e, örmeyi size göstereceğim. Bunu sadece bu çantada değil, birçok çantada da yapabilirsiniz. Birçok örgü tekniğinde şu ilk başladığım sık iğneydi. Tabandan sonra başladığım ilk sık iğne. Bu noktaya geldikten sonra ilk sık iğnemin tepe noktasından tığımı geçirdim. İlmeğimi tığımın ucuyla iç tarafa aldım. Şimdi şurada tek yatay bir görüntü oluştu. Şuradaki yatay görüntünün altından tığımı geçirdim.
İlmeğimi geçirdim. İpimi hafifçe sıkılaştırdım bol olmasın diye. İlmek aldım. İkisinin içinden bir geçirdim ve ilk sık iğnemi yaptım. İkinci sıramın ilk sık iğnesini bu şekilde yapmış oldum. Hemen yanındaki tepe noktasından tekrar sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir sonraki tepe noktasından bu şekilde tüm etrafını dolanarak yine şu başladığımız noktaya kadar gelelim. Bu noktada bir kez daha nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi ikinci sıradaki birleşim kısmına geldik. Nasıl demiştik? İlk başladığım sık iğnenin tepe noktasından tığımı arkadan alarak ilmeğimi iç kısma geçiriyorum. İlmeğimi iç kısma geçirdiğimde bakın şöyle yatay bir görüntü oluştu. Bu yatay görüntünün altından tığımı geçirdim. İlmekten tığımı geçirdim. İpimi çektiğimde ilmeğimi küçültüyorum. Burada boşluk, gevşeklik oluşmasın. İlmek aldım. İkisinin altından geçirdim. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramızın ilk sık iğnesini yapmış olduk. Hemen yanındaki tepe noktasından sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu sırayı bitirdiğimizde hangi kısımdan en son şöyle ilme, e, sık iğnelerimizi yaparak en son şu kısma geleceğiz. En son bu kısma geldiğimizde bakın şurası bizim bir sonraki, yani bir üst sıranın ilk sık iğnesi, ama bunun tepe noktası olmadığı için şuradaki tepe noktasını, yani e, şu noktaya en son sık iğnemi yaptıktan sonra tığımı bu şekilde tepe noktasından geçirip ilmeğimi alıp iç tarafa geçireceğim. Şurada yatay görüntü oluşacak. Bu yatay görüntünün altından tığımı e, alıp ilmeğimizi yine aynı, yani şurada yaptığım işlemin aynısını yaparak tüm sıralarımı bu şekilde devam ettirebilirim. Yani sık iğnelerimizden e, üst sıraya geçtiğimiz sıralarda hep aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde e, dilerseniz şöyle şimdi tabanımızı oluşturduk. Şu çizgi tabanımızın çizgisi. Şöyle şu kısmı, yani motifimize başlamadan önceki kısmı dilerseniz daha kısa yapabilirsiniz, dilerseniz daha uzun yapabilirsiniz. Ben üç dört sıra ördükten sonra motif sırasının anlatımına başlayacağım. Burada e, siz sıra sayısı tamamen size kalmış. altı yedi sıra daha da uzun yapabilirsiniz. Bu şekilde birleştirme kısmını bir sonraki e, aşamada göstermeyeceğim. Tüm etrafını istediğimiz boyuta gelene kadar sık iğnelerimizi yapalım ve motif kısmına geçelim. Tabandan itibaren üç sıra motif sırası yaptıktan sonra tekrar üzerine bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra sık iğne yaptım. Buradaki sayıyı ya da şuradaki sayıyı tamamen arttırıp azaltabilirsiniz. Yaptığımız farklı herhangi bir işlem yok. Sadece aynı işlemin sıra sayılarını daha farklı yapabilirsiniz. Birkaç sıra yaptıktan sonra göstermek istedim. Sıramı yine gizli birleştirme yaparak birleştirdim. üç tane zincir çektim.
Şimdi motif yapımına başlıyoruz. Ben şu kısmı öncelikle yaptıktan sonra göstermek istedim. üç tane zincir çektik. Aynı şuradaki işlem, yaptığımız işlemin aynısını bu noktada yapıyoruz. Tığıma ilmek aldım. Zincir çektiğim kısmın hemen yanındaki tepe noktasından ikili trabzan yapıyorum. İlmek aldım, ikisini bir, ilmek aldım, ikisini bir. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktasından tığımı geçirdim. İlmek aldım. Çok sıkı yapmıyoruz. Çok gevşek de yapmıyoruz. İlmek aldım. İkisini bir çıkardım. İlmek aldım. İkisini bir çıkardım. Şimdi zincirimizi de bir ikili trabzan sayarsak bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptık. Burada dilerseniz tığınıza ilmek alıp dilerseniz de tığınıza ilmek almadan da yapabilirsiniz. Şuradaki trabzanımın bir gerisindeki tepe noktasından tığımı geçirdim. Arkadan ilmek aldım. Şöyle esnetiyoruz ki burada gerginleşme olmasın. İlmek aldım. Hepsini bir çıkarttım. Oluşan görüntü de bu şekilde olacak. Şimdi bir tane daha yapalım. Tığıma ilmek aldım. En son şu noktaya batmıştık. Şurada bu battığımız noktayı zaten saymıyoruz. Bir tepe noktası atlayıp ikinci tepe noktasından ikili trabzan yapıyorum. Çok sıkı değil, çok gevşek de değil. Tığıma ilmek aldım. Yanındaki tepe noktasından ikisini bir, ikisini bir çıkarttım. İlmek aldım. İkisini bir, ikisini bir çıkarttım. Tığımda üç tane, e, pardon, üç tane ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi şurada bir tane ikili trabzan atlamıştık. E, bir tepe noktası atlamıştık, pardon. Burada atladığımız tepe noktasından tığımı arkadan ipimi aldım ve esnetiyorum. Şuradaki aynı hizaya getiriyorum. Çok aşırı derecede esnetmeyelim ama e, gergin de kalmasın. Şöyle çizgiyi de düzeltebiliriz. Oluşan modelimiz, motif sıramız bu şekilde olacak. Şimdi buradan sonra yine tığıma ilmek aldım. Bir tepe noktası atlayıp ikinci tepe noktasından ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada yaptığımız aynı işlemi tüm sıranın sonuna kadar uygulayalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Sıra sonuna geldiğimde toplamda otuz dört tane motifim oluştu. Eğer şu kısımda bir tane e, tepe noktası kaldıysa orasını da üçlü değil dörtlü yapabilirsiniz. Ya da çok boşluk görünmeyecekse üçlü yapıp orasını boşta bırakabilirsiniz. Bu şekilde görüntüsüne göre kendiniz ayarlayın. Şimdi nasıl birleştirerek üst sıraya geçiyoruz. Şurası zincir çektiğim sıramda zincirin en üst tepe noktasından tığımı geçirdim, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim. Şimdi trabzanlarımızın eşit bir şekilde gitmesi için şöyle hemen önümdeki tepe noktasından bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum.
bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmek aldım. Bir sonraki tepe noktasından alt kısımla üst kısım eşit gitmesi için bu şekilde yapıyorum. Ve bir sonraki tepe noktasından toplam üç tane zincirle birlikte üç tane ikili trabzan yaptık ve bir gerideki şöyle bir gerideki tepe noktasından yine çapraz desenimizi oluşturduk. Oluşan görüntü de bu şekilde oldu. Hemen yan kısmında yine bakın şöyle bir tepe noktası atlıyoruz. İlk birincinin ilk yaptığımız alttaki birinci trabzan tepe noktasını atlıyoruz. Yanındaki tepe noktasından ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Ve en son bakın şöyle çapraz yaptığımın üzerine de ipim karıştı. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. üç. Gerideki bir tane boş kalan, boş bıraktığımız kısma da çapraz desenimizi yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızda ilerleteceğiz. Yine aynı şekilde aynı birleştirme yöntemiyle birleştirip sıramızı devam ettireceğiz. Şimdi ikinci sırayı da tamamladıktan sonra sıra birleştirmesini şöyle zincir çektiğim noktanın tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak sıra birleştirmesini yaptım. Başlangıç sırasında sadece zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tepe noktasından sık iğnelerimizi yapıyoruz. Her tepe noktasına bir tane sık iğne yaparak burada yaptığımız sıra sayısını arttırmadan her bir tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak ilk başladığımız noktaya gelelim. Sıra sonuna gelelim. Sıra sonunda yine sık iğne sıralarımızı nasıl birleştirmiştik gizli birleştirme tekniğiyle bir üst sıraya geçiş yapıyoruz. Arada yine şuradaki sık iğne sayısını sırasını yaparak devam edeceğiz. Dediğim gibi dilerseniz motif sırasını üçlü, dilerseniz ikili, şuradaki sıra sayısını beşli, dörtlü, üçlü, yani istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Örgü tekniğiyle istediğiniz modeli oluşturabilirsiniz. Şimdi birkaç sıra daha örelim. Aynı teknikle istediğimiz sayıları kullanarak çantanın bitiş kısmına kadar ilerleyelim. otuz santim olana kadar çantamı bu şekilde tamamladım. Şimdi dilerseniz en üst sırada ilmek kaydırma yapabilirsiniz. Bu şekilde bırakmayın. En üst kısmın biraz daha derli toplu olması için, genişleme yapmaması için bu şekilde ilk başladığım ilmekten ilmek kaydırma yaptım. Dilerseniz tüm ilmeklerden bu şekilde ilmek kaydırma yaparak devam edebilirsiniz. Oluşan görüntü bu. Dilerseniz de Şöyle artık sıra sonuna geldiğimiz noktadan ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi geriye doğru bir model yapacağız. Tepe noktalarına batacağız tekrardan. Sadece geriye doğru ilmek aldım. İçinden geçirdim. Dilerseniz her tepe noktasına, dilerseniz bir tane atlayıp elinizin sıkılığına göre bir tane atlayıp diğer tepe noktasına da yapabilirsiniz. İlmek aldım. Yeni ilmek alıp ikisinden geçirdim. Bir tane atlayarak yaptım. İlmek aldım. Diğerinin içinden geçirdim. Arkadan ilmek aldım. Ön tarafa geçirdim. İkisinden bir çıkarttım. Tığımla geriden ilmek aldım. İkisinden bir çıkarttım. Birkaç sefer yaptıktan sonra hiç karışık değil, kolaylıkla siz de bu deseni de yapabilirsiniz. Bazen bir tane atlıyorum, bazen iki tane atlıyorum. Potluk oluşmasın, çok gerginlik de oluşmasın. Yaptıkça şöyle elimizle de hafifçe açtırıyoruz düzelmesi için. Fazla genişlemeden büzme yapmasın. Önemli olan bu. Bu şekilde umarım anlaşılmıştır. Şimdi tüm etrafını bu şekilde dolanalım, dolanalım, başlangıç noktasına gelelim. En son kısmına geldiğimizde ipimi kısa bir şekilde bıraktım, kestim. Kestiğim ipi şöyle belli olmayacak şekilde ilk başladığımız noktadan çantanın iç kısmına alıyoruz. Şöyle dilerseniz açılma olmasın diye bir turda döndürebilirsiniz. Bu şekilde birleştirme yeri belli olmadan detay kısmını da tamamlamış olduk. Şimdi burada kestiğimiz ipimizi çantamızın, örgümüzün altından yürütebilirsiniz. Birkaç düğüm atabilirsiniz. Sökülmesini önlemek amaçlı. Burada da görünmemesi için yine örgümüzün dıştan görünmeyecek şekilde örgünün altından birkaç sıra yürüttükten sonra artık kesebiliriz. Deri askı kullandım. Bu şekilde askılarımı taktım. Diğerinde şimdi askımızı takarken öncelikle tabanda sert keçe, silikonla sert keçe yapıştırdım. Bu modelimde. Her modelde bunu yapmamıştım. E, dilerseniz bu şekilde yap, e, kullanabilirsiniz. Dilerseniz sadece ördüğünüz haliyle de şöyle içerisinden de göstereyim. Taban ölçüsünde keçeyi kestikten sonra kalın keçe silikonla içine yapıştırdım. Şimdi askılarımızı dilerseniz deri askı, dilerseniz örgü askı. Birçok örgü askı yapımı da var. Açıklama kısmına onların da linklerini ekleyeceğim. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi çantamızın askısını yapmamız için bu nokta önemli. Öncelikle tabandan yukarıya çıkışı, yani şu tabanın tam ortalayacak şekilde şu kenar kısmını belirlememiz lazım. Bu kenar kısmını belirledikten sonra ölçebilirsiniz. Göz kararı da yapabilirsiniz. Sağ ve soldan eşit olacak şekilde Dengeli olacak şekilde askılarımızın dikişini yapıyoruz. Burada e, normal dikiş yapıyorum. Bu şekilde kağıt ipimin geçtiği bir e, etemin iğnesi de denilebilir buna. Kağıt ipimin geçeceği kalınlıkta bir iple normal bir düğüm yaparak deri askımı bu şekilde diktim. Dilerseniz örgü askınızda dikişini yapabilirsiniz. Şöyle diğer kısmından göstereyim. Bu şekilde çantamızın örgüsünü tamamlamış olduk. Çantamızın astarı için astarı hazırladım. Renk koyu olduğu için anlaşılmadı. Ha, şöyle cepli bir astar yapımı. Bunu da yine plaj çantalarında cepli astar yapımı nasıl yapılır? Tek cep ya da iki cep, yan yana iki tane cep nasıl yapılır? Bunların detaylı anlatımını yapmıştım. E, videonun altına açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oradan seyrederek bu şekilde astarlarınızı da hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz de çanta bittikten sonra şöyle rengini açmıştım. Çanta bittikten sonra tam şu orta gelen kısma çıt çıtlı mıknatıs da dikebilirsiniz. Bu şekilde e, detaylıca anlatmaya çalıştığımı düşünüyorum. Umarım anlaşılır, anlaşılır olmuştur. Takıldığınız noktalar varsa açıklama kısmından soru olarak yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de aynı şekilde benimle paylaşırsanız yorum kısmından çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.